Gemi yapışım ve kuzenimin yapışı. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, burası benim şeyim. Mesela şurada tarlam var. Gemimde bir bok yok. Şurada elmas var, elmas var. Kuzenim ne var? Yani evimde yatak odası falan filan var. Hadi kuzeniminkine geçelim. İşte dur bir dakika, ekranı döndürsem bir. Ta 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 ta. <gasps> Lan ben ne yaptım? Hemen yapıp geliyorum. 2 dakika. Evet arkadaşlar, yaptık. Ay. Ya. İşte burası gemisi aşağı. <laughs> Adam koyun pişiriyor. Koyun sana ismi ne? Dinler abone. Dinler bone. Abone ol demek istemiş. Buraya bakın. Yatakçı abi. Ya iyi de buna bir şey koyulmuyor. Bir şeyler diyor. Ben hiç düzgün bir şey yapamıyorum zaten. Bir saattir gidiyorum, yeri arıyorum. Burası neresi? Balıkçı. Dur bir dakika, <laughs> kameradan çıktı adam. Balıkçıdayız. Burada ne var? Burada bir bok yok. <laughs> Tamam, tamam, maya gibi yapmak istemiyorsan tamam. Evet, hadi bu kadarmış. Hadi bay bay. Kapatsana.